Teknobiyotik.com ve Teknobiyotik TV'den herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere ASRock markasının Fatal1ty Gaming serisi olarak geçen X370 Gaming K4 anakartını tanıtacağız. Bildiğiniz üzere daha önceki videolarımızda AMD Ryzen işlemcilerin ilk defa Türkiye'ye geldiğinde videolarını çeken bir ekip olduğumuz için o sırada da yine Türkiye'ye ilk gelen AMD Ryzen destekli anakarttı arkadaşlar. X370 Gaming K4 ASRock tarafından bize gönderilmişti. Dolayısıyla Türkiye'ye gelen ilk AMD Ryzen anakart da diyebiliriz. Bu da bir özelliği olsun arkadaşlar videoya başlarken. Ryzen desteği belirtilmiş. A12 olarak 7. jenerasyon AMD işlemciler ve A serisi desteklediğinde belirtmiş. Bildiğiniz üzere AM4'te zaten artık işlemcinin APU olup ya da normal diğer tip işlemci olup olmaması fark etmiyor. AM4 sokette diğer bütün işlemcileri kullanabiliyorsunuz AMD tarafında. HDMI, AMD Crossfire ve Nvidia SLI desteği kutunun önünde logo olarak yer alıyor. ASRock Fatal1ty X370 Gaming K4'ün kutusunun arkası tabii ki oyuncu anakartı olduğu için ve performans anakartı olduğundan birçok özellikle dolu. Sol tarafa en öne Creative Sound Blaster Cinema 3 özelliği konmuş. Anakartın üzerinde de birazdan bunu göreceğiz. Özellikle şundan bahsetmemiz gerekiyor. SNR özelliği gibi ve sinematik surround diyebileceğimiz sesin arkadaşlar güçlendirilmesi, ancak farklı yönlerde güçlendirilmesi. Birazdan detaylı açacağız. Realtek ALC 1220 chipseti bulunuyor ve bu chipset Creative Sound Blaster'ın Cinema 3 yazılımıyla destekleniyor. Bu yazılım sayesinde sinema seslerini seçebiliyorsunuz. Kulaklık pozisyonunuzu seçebiliyorsunuz. Kulak içi mi yoksa kulak üstü headphone mu, yani earphone mu, bunu seçebiliyorsunuz. Buna göre size daha farklı surround tepkileri veriyor. Ve bazı sesleri yükseltmeden bazı seslerin kalitesini arttırabiliyor. Örneğin bir tank geçtiği zaman bir oyunda ya da filmde tank paletinin bas seslerini arttırıyor ancak mid ve tiz seslerini arttırmıyor. Bu da size çok daha etkili bir sinema deneyimi sunuyor. Bu anlamda Creative Sound Blaster Cinema 3'ün neler yaptığını görmek istiyorsanız videomuzun altında da link var. Yani ASRock X370 Gaming K4 sadece üst seviye bir donanım değil, bilgisayar bileşeni anlamında bir yandan da sinema ve çevresel ses anlamında da oldukça tatmin edici. RGB LED tarafına geldiğimizde anakartın zaten üzerinde daha önceki videolarımızda da görmüştünüz. X370'ten arkadaşlar çeşitli LED'li bölümleri var. ASRock yazan büyük soğutucusunun olduğu yerde SATA portlarının etrafındaki gibi çeşitli yerlerden LED çıkıyor.
Ve RGB LED yine ASRock RGB LED programı tarafından da kontrol ediliyor. Bunu yazılım üzerinden yapabiliyorsunuz. Aynı şekilde RGB LED bağlantıları sayesinde AMD Ryzen işlemcilerin LED'li versiyonlarının kontrol edilebilir versiyonları var biliyorsunuz beraberinde gelen bazı soğutucularında. Onunla beraber anakartında senkronize hareket etmesini sağlayabiliyorsunuz. Intel LAN olarak da geçtiği arkadaşlar zaten Gigabit LAN desteği var. Düşük gecikmeyle maksimum performans veren bir LAN desteği var. Bu da size tabii ki düşük gecikme ve oyunlarda network bağlantısında yüksek performans sunuyor. Aynı zamanda büyük dosya taşırsanız. PCI Steel Slots olarak geçen kısımda PCI Express 16X portlarının, bunu birçoğunuz biliyorsunuz, ekran kartı portu olarak geçiyor arkadaşlar bunlar. Bu portların etrafının metalle kaplı olması, dolayısıyla daha güçlendirilmiş olması. Ekran kartı bildiğiniz gibi ağır oluyor performans ekran kartlarında. Özellikle de böyle performanslı bir anakart seçecek olan kullanıcılar genelde orta ve üst seviye ekran kartı seçeceği için bu kartları da taşırken hiçbir sorun yaşamamasını sağlıyor güçlendirilmiş PCI Express yuvaları. Dual M2 desteği olduğundan bahsetmiş. 2 adet M2 slotu var. Bu sayede daha önceki videolarımızda sizlere Team'in videomuzun altında onun da linkini bulabilirsiniz. 2000 MB bölü saniye, 3000 MB bölü saniye gibi okuma ve yazma değerlerine çıkan SSD'sini incelemiştik. Bu tarz SSD'leri de bu anakartta kullanabiliyorsunuz. Bunun dışında M2 portu üzerinden Wi-Fi desteği de, Wi-Fi AC desteği de var arkadaşlar. Bu da size Ethernet portu dışında opsiyonel olarak 802.11 AC bağlantısı sağlayabildiğini anakartın bahsediyor. Bundan bahsettikten sonra Super Alloy kısmında arkadaşlar büyük alüminyum soğutucular, 45 amper burada power desteğinden bahsetmiş kapasitörlerden. Nishion 12K Black kapasitör olduğunu söylemiş Nishion markasının. Dolayısıyla burada kapasitörlerin kalitesi ne için önemli? X370 AM4 sokette AMD Ryzen serisi işlemci alacak olanların muhtemelen çarpan kilidi olmayan bu işlemciyle overclock edeceğini pek çoğumuz öngörebiliyoruz. Bu da üst seviye bir anakart olduğu için daha önceki videolarımızda biz zaten overclock yapmıştık. Önermesek de hatadan dolayı sorumluluk arkadaşlar son kullanıcıda olsa da bu anakartları alanlar genelde hız aşırtabiliyorlar. Biz altını çizelim. Hız aşırtmada yanlış voltaj ya da uygulamada yapılabilecek hatalar sebebiyle son kullanıcı sorumlu. Ancak anakartlar son derece burada kullanmış olduğu kapasitörler olsun. Nishion 12K Black Caps demiş, 45 amper güç dengelemesinin yapılabildiğinden bahsetmiş. Dolayısıyla güçlü PCB mesela burada PCB'den de kalitesinden de bahsetmiş. Yoğunluğundan, PCB fabric yoğunluğundan bahsetmiş ve 2 Oz Copper PCB olduğundan bahsetmiş. Bunlar hepsi PCB'nin kalitesiyle alakalı. Kapasitör ve PCB kalitesinin artması voltaj regülasyonunun daha düzenli yapılmasını sağlıyor. Bu da sizin overclock sırasında ya da voltaj arttıracaksanız eğer herhangi bir şekilde burada stabil kalmasını, board'un titretmeden tabiri caizse o voltajı stabil verebilmesini sağlıyor diyebiliriz. SLI Bridge üzerinden de arkadaşlar SLI desteği olduğunu anakart söylemiş. Yani SLI 2 ekran kartının birlikte çalışması Nvidia tarafında biliyorsunuz. Burada teknik detaya girmiyoruz. SLI desteği var. Dual USB 3.1 portu olduğundan bahsetmiş. Bunlardan biri Type-C, biri Type-A. USB 3.1 portunun yeni bir port olduğunu biliyorsunuz. Pek çok kişi Type-C üzerinden biliyor bunu. Yani yuvarlak bazı cep telefonlarında ya da mobil cihazlarda bulunan, Apple'ın da MacBook serisinde bulunan bazı modellerinde bir port. Biz yuvarlak olarak biliyoruz ancak onun Type A'sı, yani normal USB boyutunda olanı da var. Aradaki fark hız farkı arkadaşlar USB 3.1'in. Bunun haricinde aşağı tarafta Water Pump Header dediği su pompası desteği olduğundan bahsetmiş. Zaten bildiğiniz üzere bazı AMD Ryzen işlemcilerde sıvı soğutma olduğu zaman sıvı soğutmayı algılayıp işlemciler kendini otomatik overclock yapabiliyor ya da hızını arttırabiliyor. Serisine bağlı olarak her işlemcide yok. Altın kaplama, audio jack dediği de ses çıkışlarının altın kaplama olduğu. Bir yandan da optik çıkışı görüyoruz. Zaten cihazı açtığımızda, yani kutuyu açtığımızda bunu birazdan göreceğiz. Teknik özellikleri söyleyecek olursak X370 chipseti, 4 adet bellek slotu, DDR4'te 2667 MHz ve Ryzen işlemcilerle 2400 MHz A serisiyle çalıştığını söylemiş. 2 adet PCI Express 3.0, 16X, 4 adet PCI Express 2.0 ve M2 slotlarından bahsetmiş 2 adet. Quad Crossfire X desteği olduğunu ve Quad SLI desteği olduğunu söylemiş. Bu da arkadaşlar çok kart kullanarak bu makinenin uçabileceğinin göstergesi. Onun haricinde bir adet HDMI portu olduğundan söylemiş. 6 SATA 3, 1 adet M2 Generation 3 olarak 4 adet SATA 3 denk geliyor demiş. 1 adet Generation 3 PCI Express 4 SATA 3'e denk geliyor gibi hızından bahsetmiş ve bir adet M2'de Generation 2 olarak SATA 3'ün 2 katı olarak hızından bahsetmiş. Dolayısıyla 2 adet M2 slotunun hızı birbirinden biraz farklı ama bunlar çok ekstrem hızlar zaten. RAID 0, 1 ve 10 desteği olduğunu söylemiş. USB 3.1'den 2 adet var. Burada zaten söylemiştik. 10 adet de USB 3.0 var arkadaşlar. Bunun önlü, arkalı ve anakarta bağlanan portlar toplam olarak söyleniyor. 19 pinle beraber biliyorsunuz kasanın önüne de aktarılan USB portları var. 7.1 Realtek ALC 1220 audio desteğini de söylemiş. Zaten Creative Sound Blaster Cinema 3 desteğiyle birlikte de cihazın çok yüksek ses kalitesi verdiğinden bahsetmiştik. Şimdi arkadaşlar artık kutudan yeterince bahsettik teknik özelliklerden, cihazı açalım, yakından bakalım.
Evet arkadaşlar, ASRock X370 Fatal1ty Gaming K4 modeli anakartımızı kutusundan çıkardık. İlk dikkatimizi çeken kutu içeriği, ancak anakartın burada plakası yokmuş gibi görebilirsiniz. Arka montaj plakası arkadaşlar daha önceki testimizde overclock yaptığımız için sıvı soğutmayı bağlamıştık. Dolayısıyla kendi montaj plakasını arkasından takmıştık. O sebeple yok. Görenler şaşırmasın. Eğer overclock videomuzu da merak ediyorsanız videomuzun altında Dark W240 sıvı soğutma ile beraber AMD Ryzen overclock videomuzda aşağıda ve kaç derecede stabil tuttuğumuz var. Anakartı şu şekilde yere bıraktıktan sonra kutu içeriğini hemen söyleyelim. LED kontrolcü ve ASRock yazılımından bahsediyor. 2 adet kitapçık var. Oldukça detaylı. Quick Installation ve Software Setup olarak geçiyor. Arka plakanın arkadaşlar metali önemli. Bu plakanın metalinin üzerinde kırmızı kaplama var. Yani ASRock'un kasa içindeki rengi plakanın arka tarafında da yer alıyor. Parlak bir metal değil burası. Onun haricinde 3 adet vida çıkıyor. Bunlar da M2 slotları ve Express kartların arkadaşlar takılması için. Yani M2 SATA kartlarının takılması için. SATA kablolar çıkıyor. SATA kablolar da görmüş olduğunuz gibi poşet içinde geliyor. Burada 2 adet var. Burada da 2 adet, toplam 4 adet SATA kablosu geliyor. Anakartın üzerindeki yerleşimler ve bellek kullanımı ile alakalı bellek megahertzlerini gösteren bir kılavuz var. Küçük bir sayfa. Bunun haricinde de tek bir adet arkadaşlar SLI Bridge geliyor burada. Bunun haricinde de CD olarak da ASRock'un sürücü CD'si var. Bir de arkadaşlar burada ASRock'un kasasına bu gücü ASRock'tan aldığını ifade etmek için kullanıcıların kullanabileceği alt tarafı hafif üçgen Powered by ASRock olarak geçen parlak güzel böyle metalik fırçalanmış metal görünümlü bir etiket var. Bu da sistemine güç veren anakartı kullanıcıların dışarı yansıtması için. Şimdi tüm bunlardan bahsettikten sonra anakarta yakından bakalım. ASRock Fatal1ty X370 Gaming K4'ü kutusundan çıkardık ve teknik özelliklerini hızlı bir şekilde bakacağız. Çünkü kutuda size detaylı olarak anlattık. Görmüş olduğunuz gibi 2 adet PS2 portu var. Eski oyuncu malzemelerine sahip olan oyuncular unutulmamış. 1 adet HDMI portu, 2 adet burada, 2 adet burada, 4 adet USB 3.0 portu. Ardından 2 adet USB 3.1 portu var. Biri Type A, biri Type C. 2 adet de USB 3.0 portu burada var. Gigabit LAN portumuz yer alıyor. Burada 7.1 ses çıkışı ve bir yandan da arkadaşlar şöyle ittirebildiğimiz optik port var. Bu da Dolby Digital DTS HD ve Dolby Digital HD gibi DTS yeni nesil HDMI üzerinden ses vermeyen sadece arkadaşlar ses sistemlerine, örneğin mesela eski analog 5.1 ses sisteminiz var, amfiniz var, sadece optik girişi var. Buradan ona da bağlayabilirsiniz. Aynı şekilde yine bazı bilgisayar tipi ses sistemlerinin Logitech'in falan kullandığı, onlara da bu port üzerinden ses verebilirsiniz. Optik olarak, yani dijital olarak gönderdiğiniz ses hiçbir bozulmaya uğramadan buradan verilecektir. Aynı şekilde yine buradaki çıkışların içinin Altın kaplama olduğunu kutuda değinmiştik. Görmüş olduğunuz gibi iç bölümü parlıyor, dış bölümü ise mat renklerle hangi port olduğu ayırt edilebilsin diye kaplanmış durumda. Ancak içleri altın kaplı. Yine burada ASRock'un arkadaşlar Fatal1ty Gaming serisinden daha önce alıştığımız ve daha önceki videolarımızda da gösterdiğimiz kırmızı, piyano siyah ve mat siyahın kırmızı çizgilerin bir arada olduğu bir tasarım hakimi. Aynı zamanda bildiğiniz üzere arkadaşlar oyuncu ekran kartları ve işlemci soğutucularının bazılarının kırmızı renkli olması sebebiyle de Fatal1ty X370 Gaming K4 oyuncu bileşenleriyle de oldukça uyumlu. Daha önceki videomuzda size kırmızı ledli dark fanları da tanıtmış kasa içi aydınlatmak için. Dolayısıyla burada kırmızı ağırlıklı bir sistem kuracaksınız ya da siyah kırmızı, ASRock Fatal1ty X370 Gaming K4 oldukça agresif ve iddialı duruyor. Daha önceki videolarımıza videomuzun altından bakarak overclock yaptığımız sistem olarak topladığımız videolardan görebilirsiniz. Bu videomuzda güç vermeyeceğiz sisteme. Burada bir adet ekran yer alıyor LCD. Diğer standart anakartlardan farklı olarak. Bu arkadaşlar size error mesajı ya da anakartın durumuyla alakalı mesaj veriyor. Bu sayede BIOS'ta overclock'la uğraşıyorsanız herhangi bir yerde takıldığınızda hangi konumda takıldığını anakartın görebiliyorsunuz. Eğer limitleri üstte zorlayacaksanız. 2 adet PCI Express 16X portunun metal kaplı olduğunu söylemiştik. Metal portları da şu şekilde çevirdiğimizde arkadaşlar kolaylıkla görüyorsunuz. Güçlendirilmiş portlar oldukça dayanıklı. Bunun dışında PCI Express portlarının 1, 2, 3 ve 4 olarak 4 adet PCI Express portu olduğunu da burada görüyoruz. Aynı şekilde USB 3.0 ve çeşitli portlar var çevrede. Şimdi hızlı olarak söyleyecek olursak 2 adet burada soğutucu bağlantısı var. Performanslı bir anakart ve sistem toplayacağımızı düşünürsek şu şekilde çevirelim. Anakartın belleklerin hemen yanında arkadaşlar 2 adet PWM destekli fan portu yer alıyor. Aynı şekilde alt tarafta da 1, 2 burada da yer alıyor. Böylelikle toplam burada da yer alıyor arkadaşlar. Şu şekilde anakart çevirelim. Bir adet de burada yer alıyor. Yani toplam burada 2, burada 1, 3, burada da 2, 5 yaptı. Toplam 5 adet biz burada port görüyoruz yakın mesafede. Bir yandan da şu beyaz portlar arkadaşlar dikkatinizi çekmiş olabilir. Bunlar da LED kontrolcüler için, yani AMD'nin doğrudan verdiği LED'li soğutucu için ya da herhangi bir bağlayacağınız LED için, LED'in kontrolü için, RGB LED kontrolü için. Çünkü ASRock'un RGB Controller programı var ve anakartın üzerindeki LED'leri kontrol edebiliyorsunuz. Bir yandan da bağladığınız LED'leri kontrol edebiliyorsunuz. Bu sayede eğer RGB LED bağlayacaksanız da anakart burada görselliğinizi kontrol etmenizi sağlıyor. Soğutucular Fatal1ty serisinde oldukça büyük ve arkadaşlar kalınlar, buz gibiler, etkili soğutuyorlar ve kapasitörlerin üzerinde boylum boylum uzanmış durumdalar. Yine şuradaki boşluktan arkadaşlar hava akımının da sağlandığını söyleyebiliriz. Çünkü bu alt kısım görmüş olduğunuz gibi portların olduğu bölüm havanın transferi için bir imkan sağlıyor.
Anakartın bu bölümünde 20+4 pin ve bu iki soğutucunun arasında kule tipi bölümden arada kalan 8 pin bağlantısı güç vermek için arkadaşlar. Buralar bilindiği için biraz daha hızlı geçiyoruz. 2 adet 19 pin bağlantısı var. Bu da ekstra USB 3.0 portları için. 2, 4, 6 olarak arkadaşlar SATA portlarımız yer alıyor burada. M2 portumuzun biri burada, biri de burada arkadaşlar. M2 portları ile alakalı daha önceki videolarımızda Team'in incelediğimiz 2000-3000 MB bölü saniye hızlarını gören SSD'sini de arkadaşlar bu sistemde test etmiştik. Dolayısıyla dilerseniz siz videomuzun altındaki linkten Team SSD alarak da canavar bir bilgisayarın daha da hızlanmasına bu sayede yol açabilirsiniz, imkan verebilirsiniz. 4 adet bellek slotumuz var. DDR4 desteklediğini belirtmiştik. Ve bu kapasitörler özellikle arkadaşlar videonun başında da belirttiğimiz gibi yüksek akıma dayanabiliyor. Daha stabil voltaj vermelerini sağlıyor. ASRock Fatal1ty serisi ve bu Gaming K4 modeliyle çok iddialı bir model ortaya koymuş durumda. Çünkü Ryzen işlemcisi iddialı, çarpan kilidi yok. Voltaj verip overclock yapmaya müsait. X370 de Gaming K4 ASRock bunun için biçilmiş kaftan. Eğer AMD Ryzen işlemci alıp overclock yapmayı düşünüyorsanız hem aşağıda videomuzun altındaki soğutucu ve overclock testimizi izleyebilirsiniz. Hem de videomuzun altındaki linkten X370 Gaming K4'ü satın alabilirsiniz. Videomuzun sonuna gelirken arkadaşlar, eğer AMD Ryzen AM4 serisi işlemci alacaksanız ve overclock etmeyi düşünüyorsanız, yani hız aşırtacaksanız ya da stabil bir sistem ve LED özellikleri, bağlantıları gözden geçirmek istiyorsanız, gelişmiş bir oyuncunun ya da üst düzey performans isteyen bir render sisteminin arkadaşlar AMD için Ryzen serisinde X370 chipsetiyle ASRock Gaming Fatal1ty serisi X370 Gaming K4'ü videomuzun altındaki linkten detaylı inceleyebilir ve satın alabilirsiniz. Aynı zamanda her videoda söylediğimiz gibi bu anakartın işlemci ve bellekle beraber kombine edilmiş fırsat seçenekleri de var. Onları da inceleyebilirsiniz. Soğutucu olarak da AM4 için eğer stok soğutucu kullanmayacaksanız, videolarımızdaki gibi overclock yapacaksanız o soğutucuların da arkadaşlar linkleri yine bu videonun altında var. Alışverişlerinizde bizlere destek verebilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğendik butonuna basmayı unutmayın. Paylaşarak da daha fazla kullanıcıya ulaşmamızı sağlayabilirsiniz. Şimdi sizi ASRock Fatal1ty Gaming K4 X370'in arkadaşlar detaylı yakın çekimleriyle baş başa bırakıyoruz.